Değerli dostlarımız, Kalbimizin İzinde'ye hoş geldiniz efendim. Dost TV'nin ve Dost FM'in bütün takipçilerine gönül dolusu selamlarımızı iletiyoruz. Bu akşam yine 3 arkadaş huzurlarınızdayız ve inşallah bu akşam özellikle haftanın gündeminden sıyrılıp bütün zamanların gündemine dair bir konu seçtik. Onun etrafında düşünmeye gayret edeceğiz. Arkasından nasip olursa yine hayatın içerisinde enteresan bir sorumuz olacak. Sorumuz şu: insanlar namaza başlamayı neden ertelerler? Niçin erteliyorlar? Bunu inşallah gündeme alacağız. Böyle bir hastalığımız var. Hastalığımıza deva, şifa aramaya gayret edeceğiz. Son olarak da biliyorsunuz her programda yaptığımız gibi Esma Günlüğü bölümümüz var. Bu akşam programımızda uçakta hangi isimler yansıyor? Uçak dediğimizde Rabbimizin hangi güzel isimleri hatırımıza geliyor? Bunun üzerine yine şöyle bir tefekkür yolculuğu yapmış olacağız. İki değerli program arkadaşım Abdülmecit Demirci ve Abdülkadir Özbek'le beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Afiyettesiniz değil mi ikiniz de?
Çok şükür.
Elhamdülillah.
Görüşmeyeli iyi görünüyorsunuz maşallah.
Allah'a şükürler olsun, iyiyiz. Siz de iyisiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de gayet iyi gözüküyorsunuz.
Genellikle ben öyle zaten iyi görünüyorum maşallah da. <laughs>
Allah daha iyi etsin Muhammed abi.
Allah'a şükür iman öyle bir hassasiyet ki hakikaten insan bütün zamanlarda, bütün şartlarda zaten mutlu olabiliyor. Bütün zamanlarda dengeli olabiliyor. Biz yine de tam olamıyoruz ama imanı ölçüsünde insan kamil bir insana dönüşüyor. O zaman Yunus Emre Hazretleri'nin ifade ettiği gibi ne varlığa sevinen ne yokluğa üzülen bir hale kavuşmuş oluyor.
Evet.
Allah öyle bir hali yaşamayı nasip etsin diye duayla başlıyoruz.
Amin.
Şimdi bu hafta için bir farklı gündem maddesi biz belirlemiş olduk.
İnşallah.
Tabii her hafta yaşanan olaylar var. Biz de biliyorsunuz değerli dostlarımız o haftanın yaşanan gündeminden, olaylarından bazı şeyleri seçip onu yorumlamaya gayret ediyorduk. Ama şöyle bir durum da var. Bütün gündemlerin ötesinde bazı gündemler de var. Biz yüzyılımızın gündemine odaklanalım diye düşündük ve 21. yüzyıla geldiğimizde burada İslam'a hizmet nasıl olur, nasıl olmalı? 21. yüzyılda bir insan ben dinime hizmet etmek istiyorum, ben Allah rızası için bir şeyler yapmak istiyorum dediğinde ne yapabilir, nasıl bir çıkış yolu bulabilir, hangi değişik kapılar Allah açmış bu yüzyılımızda, bu yüzyılımızın kendisine mahsus yöntemi nedir? Çünkü her yüzyılda yeni alimler geliyor, yeni insanlar geliyor, yeni anlayışlar oluşuyor. Bizim yüzyılımız sanki öncekilere göre çok daha farklı, çok daha hızlı akıyor. Sanki 10 yılda bir yüzyıl devirmişçesine hızlı bir zaman akışı var. Öyleyse tabii ki bu devre uygun, bu devrin şartlarına uygun bir halde insanlara ulaşmak gerekiyor. İslam'ı insanlara ulaştırmak, güzelliklerle insanları tanıştırmak, buluşturmak gerekiyor. Bunu nasıl yaparız diye şöyle bir düşünce yolculuğuna üç arkadaş çıkmayı arzu ediyoruz.
Evet.
Kimden başlayayım?
Başlayabilirim biraz. <laughs>
Talip olan varsa ondan başlıyoruz. Evet, ne dersin Abdülkadir?
Ben şimdi anlatacaklarımı anlatayım da sonra.
Şimdi sen 21. yüzyılda yaşayan ve İslam'a hizmet eden bir insansın.
Evet, İnşallah.
İnşallah. Ne yapmak gerekir?
Ben her şeyden önce işin insanda başladığını düşünüyorum. Yani önce kendimizden başlamalıyız.
Evet. Kendimize hizmet etmeliyiz.
Şimdi yok hayır, kendimize hizmetten ziyade ya şunu söylemek istiyorum ben. Ben İslam'ı anlatacaksam eğer, böyle bir gaye belirlemişsem öncelikle bunu ben kendim yaşamalıyım. Yani eğer evet, yani ben İslam'ı insanlara anlatacağım, İslam'ın güzelliklerini anlatacağım diyelim.
Model olmalıyım yani.
Benim anlattığımın karşı tarafta etkili olabilmesi için öncelikle bunu ben yaşamalıyım.
Doğru.
Bence en büyük eksiklik burada çıkıyor. Şimdi dünyadaki Müslümanlarla ilgili algıya baktığımız zaman işte Müslümanlara kötü gözle bakılıyor birçok ülkede. İşte terörizmle birlikte anılmaya çalışılıyor. Yani onunla eşleştirmeye çalışıyorlar vesaire.
Hı hı. Evet. 4 tane hanımı olan, her gün birisini döven vahşi, barbar insan.
Evet. Onun dışında işte çok fazla okumayan, cahil olan, geri kalmış ülkelerde daha çok işte İslam'ın var olduğuyla ilgili bir algı var dünyanın birçok
Evet.
Gelişmeye karşı.
ülkesinde. Gelişime karşı, ondan sonra evet bilime karşı.
Evet. Bilime karşı.
Şimdi bunun olmasındaki sebep de nedir? Şu an dünyada böyle algılanmasındaki sebep nedir? Birazcık da Müslümanların yaşantısıdır.
Doğru. Bizim eksikliğimiz.
Yani bizim eksikliğimiz var. Sonuçta bunları bize ithaf edebiliyorlarsa yani bir şeyler, evet bir açık kapı var.
Bir açık kapı var.
Bir şeyler görüyorlar ki bunu insanlara ithaf edebiliyorlar. Müslüman diyen, İslam'a hizmet ediyorum diyen kişilerin öncelikle İslam'ı çok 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 güzel yaşaması lazım. Allah'ın emirlerine uyması, yasaklarından kaçınması lazım. Ben bunu yaptığım zaman zaten içimde inanılmaz bir coşku olacak ki bunun faydasını günlük hayatımda da göreceğim ki insanlara gidip bunu çok daha rahat anlatabileyim. Ben insan öncelikle İslam'a hizmet etmek isteyen, 21.
Doğru.
yüzyılda hele bunu anlatmak isteyen insanların öncelikle bunu kendisinde yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Ben yaşamadığımı anlatırsam bu çok fazla etkili olmuyor.
Öğren, yaşa, anlat.
Öğren, Yaşa, Anlat. Evet, burada kitabımızın da <laughs> Muhammed abimin kitabının adıdır Öğren, Yaşa, Anlat'ı. Gerçekten çok güzel bir kitap. Şimdi reklamlara geçiyorum. <laughs>
İslam'a hizmet edeceksen reklam yapacaksın. <laughs>
Evet, güzel şeylerin yayılması için güzel şeyleri anlatmak lazım, bahsetmek lazım. <laughs>
Evet.
Birinci nokta bu diye düşünüyorum. Yani bu kendim yaşamalıyım. Yaşadığımı insanlara anlatırken de 21. yüzyılın bize sağladığı olanaklardan da yararlanmalıyım. Nedir? Bu kitle iletişim araçları. Önceden radyo varmış. Radyoyla da insanlara bayağı bir bilgi gidiyor. Hala da var.
Evet.
Birçok insan hala radyoyu da dinliyor. Belki şu an bizi bu programımızı da radyodan dinleyenler de olabilir.
Bizim radyomuz da var. Hı hı.
Onun dışında televizyon var. Televizyon da inanılmaz etkili bir araç.
Ama bunların ikisinin artık ben gençlerde özellikle bunların işte radyonun dinlenme, televizyonun izlenme oranlarının biraz daha düştüğünü görüyorum. Neyle beraber?
Hı hı.
İnternetle beraber.
Sosyal medya daha etkili hale gelmiş oldu.
İnternet ve sosyal medya. Yani internet üzerinde çok fazla vakit geçiriyor insanlar ki Türkiye'de bunlardan bir tanesi. Dünya üzerinde en fazla internette vakit geçiren ülkeler arasındayız.
Hı hı.
İşte video izleme oranlarında, efendime söyleyeyim Facebook'un, Twitter'ın kullanım oranlarında buna üye olup buraya giren insanlar arasında çok fazla Türkiye'den kullanıcı var.
Hı hı. Şu anda hala televizyon baskındır tahmin ediyorum ama trend itibariyle değil mi?
Şimdi baskındır ama gitgide evet trend itibariyle internet gitgide yükseliyor.
İnternet yükseliyor. Yani 10 yıl sonrasında belki internetin egemenliği televizyonu geçmiş olacak.
Ha, şu olacak.
Zaten radyoyu geçmiştir de.
Şu da var, birçok artık televizyon artık internetten takip ediliyor.
Heh, onu söyleyecektim.
Mesela cep telefonlarında falan.
Aynen öyle.
Evet.
Abdülmecit abim dediği gibi
iPhone uygulamamız var bizim de Dost TV olarak. Yeri geldiği için söyleyelim.
evet, geçen hafta ben indirdim. iPhone'da gerçekten güzel <laughs> izleniyor.
Net bir şekilde pırıl pırıl görüntü çıkıyor.
Bizde uydu anteni yoktu. Başka bir platform kullanıyorduk. Orada Dost TV çekmiyordu. <laughs> O yüzden zorlanıyorduk.
Hı.
iPhone'dan, iPad'den de girilmiyordu. Şimdi Allah'a şükürler olsun.
Evet.
Mesela bu da bir araç.
Hizmettir.
Evet, hizmettir.
<laughs> Doğru.
Bunu yapanlardan da Allah razı olsun. Çünkü bir şekilde ulaşamayan insanlar vardı. Burada yapılan işte çok güzel sohbetler oluyor. Şimdi bu aracı da kullanmış oluyoruz. O yüzden daha fazla insana ulaşma şansımız olacak. Müslümanın bu teknolojiyi de çok iyi kullanması lazım.
Evet.
Hatta teknolojiye yön vermesi lazım bence. 21.
Hmm.
yüzyılda İslam'a hizmet etmek isteyen kişilerin bu aletleri, başka kişiler çünkü bunu kullanıyorlar.
Güzel, doğru.
Siyonistler bunu çok iyi kullanıyorlar. Misyonerler çok iyi kullanıyorlar. Çok orijinal web sayfaları yapıyorlar. İnsanları buralara çekiyorlar. Hiç bu düşüncede olmayan insanlar, dine karşı olan insanlar daha da fazla kullanıyorlar belki de.
Tahrip etmek için.
Tahrip etmek için videolar yüklüyorlar, işte resimler paylaşıyorlar vesaire, yazılar yazıyorlar.
Evet.
Yani bir taraftan bunlar ciddi bir şekilde kullanıyor ve eğer insan ailesinde çok fazla bir şey böyle dini bir eğitim almıyorsa, serbest yetişiyorsa hemen zaten tak bu şeyin ağına bir düşüveriyor. Ondan sonra orada debelenip duruyor.
Evet.
Orada çamura batmaya başlıyor.
Kendisine özel bir kontrol mekanizması olmayınca gayri ihtiyari olan bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü nefsimiz için de cazip. Boş vakit geçirmek de cazip. Boş vakit geçirdiğinizde internet üzerinde veya televizyon üzerinde takılabileceğiniz bir sürü ayrı günah alternatifi var.
Evet.
Bunlar da hepsi insan ruhunda, kalbinde derin yaralar açabiliyor.
Evet.
Yani İslam'a hizmetin söylediğin gibi tam tersi etkiyi oluşturabiliyor.
Çok daha fazla şu anda bunlara ilgi var.
Çünkü insanın odaklanması zor, insanın düşünmesi zor.
Evet.
Belki en önemli nokta, araya girdim kusura bakma ama belki en önemli nokta şu, hani insanın hakikate ulaşması için bir sorgulaması lazım, düşünmesi lazım.
Estağfurullah.
Yani ben kimim?
Nereden geldim, nereye gidiyorum, bu dünya nedir, bu dünyada ben yaratılmışım, ne işim var benim burada, ne işe yarıyorum sorgulaması lazım.
Evet.
Bazı şeyler var, şeytanın oyuncakları, onlar insanın düşünmesinin önünde bir perde, engel.
Evet. Evet.
Yani insan şöyle bir başını kaldırıp da bir düşünecek bir hali kendisinde bulamıyor. Niye? Çünkü sarhoş vaziyette.
Evet.
Futbol bunun için kullanılan araçlardan bir tanesi. İşte geçim derdi, bunun yoğunluğu, bunun için kullanılan araçlardan maalesef bir tanesi. Bunların hepsi helali kullanılabilecek yapıda iken, internet, televizyon da maalesef bunun için kullanılabilen yapılardan bir tanesi. Yani bunlar bizi sarhoşluğa sevk ettiğinde o zaman İslam adına hizmetin önünde çok büyük bir engel.
Yani belki teşvik edilmez hani internet kullanın, daha fazla kullanın diye ama zaten çok kullanılıyor.
Evet.
Bu vakayı da kabul ederek hani
Evet.
Evet.
oradaki tahribatı nasıl en aza indiririz bu endişeyle muhakkak oralara da girmek gerekiyor.
Doğru. Yani bu zaman böyle. Bunu kabul etmek lazım.
Yani evet şu an televizyon olsun, internet olsun maalesef daha çok zararlı yayınlarda kullanılıyor.
Evet.
Veya en azından maleyani, çok da faydalı olmayan bir şekilde kullanılıyor. Ancak böyle oluyor olması işte biz İslami cami olarak hiç oraya girmeyelim demek manasına gelmiyor. Çünkü muazzam bir kitle Abdülkadir'in bahsettiği gibi orada vakit
Evet.
Evet.
geçiriyor, oraya saatlerini ayırıyor. Biz de iyi niyetle acaba oradaki onların o vaktini nasıl biraz daha iyiye yönlendirebiliriz?
Hı hı.
Hatta bir süre sonra artık onu daha az kullanılır hale gelecek şekilde nasıl orada yayın yapabiliriz? Hatta diyoruz ya biz Dost Televizyon olarak şunu hedefliyoruz.
Hı.
İnsanların televizyon izlemelerini azaltmayı istiyoruz.
Evet.
Yani bizi izleyenler desinler ki ben artık <laughs> Dost Televizyon izledikten sonra televizyon izlemeyi azalttım diyebilseler. Niyetimiz bu. Yoksa bütün gün televizyonun karşısında oturun değil.
Hı hı.
Aynı bu niyetle bence de televizyon camiasında, internette ve diğer birçok alanda İslamiyet'in duyurulması ve bu konuda ciddi çalışmalar yapılması gerekiyor.
Hı. Başka hangi alanlar hizmet alanı olarak açılmıştır? Yani bu açık, işte internet üzerinde olmak lazım.
Evet.
Hatta günümüz şartları içinde düşünürsek Facebook'ta, Twitter'da da olmak lazım. Allah razı olsun, bunu yapan insanlar da var.
Var.
Gerçekten hani o kanalları kullanarak İslam'a hizmet etmeyi kendisine dert edinmiş, bunu vazife bilen, bu konuda çalışma yürüten insanlar, ekipler var.
Bir de bu noktada bir şey daha eklemek istiyorum bu kısma.
Bunun dışında. Hı. Buyurun.
Şimdi önceden mesela işte çok fazla insana ulaşmaya çalıştığımızda bunun ya radyo programcısı olacaktık ya televizyon programcısı olacaktık. Şu anda internetin sağladığı şeylerden bir tanesi de, yani zararları var ama faydaları da var burada.
Hı hı.
İnsan orada bir işte mesela biz Twitter, bizim ne var? Twitter.com Esma Günlüğü. Bunu takip eden insanlar var.
Evet.
Biz o anda televizyonda olmamamıza rağmen Radyoda olmamamıza rağmen bir mesaj attığımızda oradan bizi takip eden binlerce insana ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Güzel mesajlar verebilirsek insanlara, takipçi sayılarımızı artırabilirsek bir mesaj, bir video, bir güzel söz paylaştığımızda sanki ya öyle kişiler var ki mesela etkili olan adamı 1 milyon insan takip ediyor, 500 bin kişi takip ediyor. Ya televizyona çıksa belki o kadar kişi izlemeyecek ama onu kullandığı için onun yazdığı şeyi o anda 500 bin tane adama ulaştırabiliyorsunuz.
Evet. Çok önemli bir avantaj, masrafı da yok çünkü bunun.
Masrafı yok,
Ya
Yani
bedava.
YouTube'da bazı
Yani
verici oluşturman için masraf gerekiyor.
evet kişiler, ben denk geldim, bir kişi koymuş kamerayı karşısına, çalışmış, çekim yapıyor, gönderiyor YouTube'a
evet.
YouTube'da.
yani videosunu.
Hı.
Evet.
Orada insanlar izliyor. O bir defa koyuyor, 10 dakikalık bir görüntü, ancak 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl boyunca o görüntü her zaman izlenebiliyor.
Yorum yapıyor. Evet. Beğenen paylaşıyor.
Bu beğenen paylaşıyor, duyuruyor, zamanla daha da izleyen sayısı artıyor. Ve bu şekilde tek başına onlarca video hazırlayıp, belli konuları çalışıp kendi başına kameranın karşısında belli kendi koymuş tek başına.
Hı hı.
Çünkü ara sıra ayarlamasını falan yapıyor. O şekilde tek başına koyuyor internete ve yüzlerce video İslam'ı tanıtan, insanlara güzel şeyler öğreten
Aynen.
Hı hı.
videolar internette dolaşıyor.
Aslında bunların o zaman farklı dillerde üretimini bizim yapmamız lazım. Yani şu anda böyle bir avantaj var.
Evet.
Bu da Türkiye üzerinde kullanılıyor Allah'a şükür.
Evet.
Bununla beraber bir sorumluluk alanı daha doğdu benim acizane kanaatim. Mesela Kur'an-ı Kerim'i anlatan sitelerimiz olmalı, Peygamberimizi anlatan sitelerimiz olmalı. İşte bunlarla ilgili Facebook, Twitter hesapları falan olmalı. Bir de bunların İngilizceleri olmalı.
Evet.
Rusçaları olmalı, Japoncaları olmalı, Arapçaları olmalı ki hani her dilde, her dili anlayan insan bunlarla ilgili bir soru işareti uyandığında, merak ettiğinde doğru cevabı bulabilsin.
Arapçaları, Japoncaları.
Çünkü maalesef yanlış cevaplara ulaşma ihtimali de var. Şu anda İslam adına az önce Abdülkadir'in bahsettiği gibi tebliğ etmeyi temsil ile birleştiren, yani hem yaşayan, yaşadığını anlatabilen hem de bunu farklı dillere, farklı yapılara, farklı görünümlere uyarlayabilen insanlara ihtiyaç var. Yani yetişmiş insan ihtiyacı her devirde var.
Kesinlikle.
Bizim devrimizde sanki daha da çok artmış konumda.
Aynen öyle.
Ve bir de bence en başta bizim ihtiyacımız var. Yani İslam'a hizmet etmeye her bir birey, her bir fert kendisi muhtaç.
Doğru.
Midesinin suya ihtiyacı olduğu gibi, ciğerlerimizin havaya ihtiyacı olduğu gibi kalp ve ruhumuzun İslamiyet'i yaşamaya ve anlatmaya, duyurmaya ihtiyacımız var. Ancak kalp ve ruhumuz onunla gıdalanıyor, onunla huzurlu, saadetli, mükemmel bir hayat yaşamış oluyor. Hizmet etmek en başta kendi fıtri ihtiyacımız.
Kesinlikle.
Böyle yapmazsak Allah korusun nefse veya şeytana hizmet etmek durumunda kalıyoruz ki bunun da sonucunda gözyaşı var, ızdırap var, hüzün var.
Hem Allah'ın bir emri.
Yani arada nötr kalamıyoruz.
Evet.
Ya İslam'a hizmet edeceğiz ya nefse veya şeytana hizmet edeceğiz.
Doğru.
Ortada duramıyoruz. O yüzden İslam'a hizmet etmekle nefsimizi dizginlemeye, şeytanımızı susturmaya bizim şiddetli ihtiyacımız var. Tabi hizmet deyince alimler hani bu İslamiyet'te karşılığı bunun malum cihat. İkiye ayırmışlar. Maddi cihat, manevi cihat. Ancak her zaman asıl olan manevi cihat olmuş. Niye? Çünkü Cihattaki
Daha evvel yani Osmanlı zamanında, Selçuklu zamanında da asıl olan manevi cihat mı olmuş?
her zaman budur. Çünkü niye? Hedef ne hizmette? Karşıdaki insanı İslamiyet'le tanıştırmak. İslamiyet'in sunduğu o muazzam güzelliklerle karşıdakini tanıştırmak.
Evet.
Bu zorla olur mu?
Yani kılıçla yapılan cihatta da aslında hedef bu.
Maddeyle olur mu? Kılıçla insan imana gelir mi? Gelmez. Ha, ne zaman kılıç gerekmiş? O anlatmayı, ona duyurmayı birileri engellediğinde, yani manevi cihadı engel olduğunda mecbur olarak önüne duvar örüldüğünde manevi cihadın o zaman gerekmiş.
Evet.
Ve yine o dönemlerde, o zamanlarda işte o maddi cihada gidenlere yardımcı olmak, işte ona mesela Peygamberimiz Aleyhisselam zamanında onlara binek sağlamak, onlara bir yol azığı sağlamak, onlara silah sağlamak, bunlar hep yine manevi cihada yardımcı olarak manevi cihat, malla, parayla, ama hep asıl olan, önde olan manevi cihat, manevi hizmet. Çünkü işin öz ruhu karşıdakinin manen İslamiyet'le tanıştırmak. Hedef bu.
Evet.
Bu da ancak manen olur. Madden, zorla, kılıçla kimse Müslüman olmaz.
Gönül işi yani, değil mi?
Ancak ne olur? Allah korusun münafık olabilir.
Münafık olur.
O da tam tersi, yani iyi yapacağız derken daha kötü yapmış oluruz.
Öyle görünür yani.
Çünkü münafık kafirden malum daha aşağıda. Yani İslamiyet'e daha uzak bir konumda, daha da kötü bir duruma gelmiş oluyor o zaman. Dolayısıyla kesinlikle bu manada bir zorlama, bir baskı İslamiyet'te yok. Manevi cihat. Şimdi günümüze baktığımızda daha da manevi cihat öne çıkmış. Çünkü tahribat daha da manevi hale gelmiş. İşte bahsettik internette, televizyonda, işte bazı güçler kültür transferi şeklinde İslamiyet'i ve İslamiyet'i yaşayanları tahrip etmeye çalışıyorlar. Yani tahribat manevi.
Hı hı.
Ve yine günümüzde maddi cihada çok fazla ihtiyaç kalmamış. Yani manen anlatmanın önünde, manevi cihadın önünde ciddi bir engel yok.
Şartlar ona uygun değil.
Yani ben şu an buradan kalkıp Amerika'ya veya Kanada'ya ve en uzak bir ülkeye, Rusya'ya gidip İslamiyet'i anlatmamda bir engel yok. Kaldı ki gitmeye gerek yok. İşte az önce konuştuk. Otur buradan, çek görüntünü veya sesini, anlat, mesajını veya slaytını hazırla. Koy internete, bir yere değil tüm dünyaya o mesaj ulaşsın. Buna bir engel yok. Hani bunun önünde bir engel olsa o zaman belki maddi cihada ne bileyim savaşmaya gerek olabilir. Buna gerek yok. Hani belki maddi cihatta da maddi hizmette de yine öne çıkan belki bu manada manevi hizmetlere destek olmak. Hani diyelim eskiden cihada giden asker donatılırdı, ona silah temini sağlanırdı. Onun yerine şimdi de bu manevi hizmet konusunda bir araya gelen işte bir site kuracağız veya biz İslamiyet'i tanıtan bir kitap çoğaltacağız, dağıtacağız diyenlere manevi bu zamanda silah olan Kitaptır, manevi materyaldir ve onların alımına vesile paradır, maldır. Bunları sağlamak gerekir diye düşünüyorum.
Yani mücahitlere at hazırlamanın bugünkü yolu internet sitesine maddi destek olmak.
Ve şimdiki <laughs> at manevi, yani internet üzerinde artık insanlar seyahat ediyorlar.
<laughs> Evet, veya kitap bastırmak. Evet.
At üzerinde değil ve konuşup uçakla seyahat ediyorlar. Bu manada o tür binekleri sağlamak, internet bağlantısı belki sağlamak.
Evet. Doğru. Şimdi hizmet etmenin birçok yolları var, birçok farklı alternatif kapılar Cenab-ı Hak açmış. Bunlar üzerine isterseniz hep konuşalım. Çünkü ihtiyacımız da var, öyle anlaşılıyor. Ama ara verme vaktimiz geldi. Kısa aranın hemen arkasından devam edelim. Değerli dostlarımız, kalbimizin izinde yolculuğumuza birazdan inşallah devam edeceğiz.